Feride Şadoğlu, Süleyman Yılmaz'ın yolunda gitme, yoksa ölürsün. Feride gelebilir miyim? Beni dinleyeceksin Feride. O kadar insanın içinde azarladın. Şunca yılın hatırına cümlemin sonunu getirtmedin bana.
Turgut Bey, eğer hatır gönülden hasbihal edecekseniz siz zararlı çıkarsınız.
Beni çok kırıyorsun Feride. Bu zamana kadar en büyük destekçin bendim. İnanmayacaksın ama hala öyleyim. Öteden beri ne yaptıysam senin içindi.
Turgut, sen beni mesleğimi bırakma noktasına getirdin.
Bir sor neden diye. Sor hadi. Bu bir hafta önce geldi. Ardından yaralandın. Vaziyeti bilmiyorum. Mamafi mühim bir şey olduğu belli. Adliyeye, odana girecek kadar gözü kara adamları kovalıyorsun. Bak Feride, evine girdiler. Dosyalarını çaldılar. Endişelenme diye söylemedim. Mamafi, ben de takip ediliyorum cancağızım. Gece gündüz peşimde bir adam var. Uzun boylu, ince, leylek gibi, seyrek bıyığı var.
Kumral mı? Böyle yirmili yaşlarda meymenetsiz bir tip.
Ta kendisi. Nereden biliyorsun?
Çünkü aynı kişi bizi de takip etti. Hatta arabadan dosyaları çalarken yakaladık ama sonra elimizden kaçırdık.
Görüyorsun değil mi? Haksız değilim. Belli ki bu ölüm tehdidini de onlar gönderdi. Zaten bunu görünce aklım beynimden çıktı Feride. Seni korumam gerekiyordu. Çocuk oyuncağı değil bu Feride. Bu adamlar eşkıya, şakaları yok. Sen benim kıymetlimsin. Canın yansa dünyayı yakarım. Sana rağmen yakarım.
Keşke bu yolu seçmeden önce benimle konuşsaydın Turgut.
Süleyman Bey'den kalan belgeyi bilseydim anlatırdım. Mamafi hem olanlar hem de senin gittiğin yol beni bu sonuca mecbur etti. Cancağızım, başından beri beni bir kovuşturmadan uzak tuttun. Mamafi, artık buna bir son verelim. Gel belgeleri birlikte inceleyelim. Süleyman Bey'in kemikleri de sızım sızım sızlamasın. Tamam. On dakikaya kadar dosyaları al. Odama gel, mütalaamıza başlayalım. Affedildim mi?
Biz mesai arkadaşıyız Turgut. Mesuliyetimiz mesleğimizi en iyi şekilde yapmak. O yüzden eskiden nasılsak yine öyle olacağız. Yalnız ben dostluğumuz için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çok kırıldım. Ve bu geçer mi hiç emin değilim.
Anlıyorum. Zaman her şeyin ilacıdır derler. Benim iyi niyetli biri olduğumu anlayacaksın.